Rabbimiz. En'am suresi yüz on iki yüz on yediye bakarsan biz her peygamberin düşmanlarına, insan ve cin şeytanlarına, e, biz her peygamberin düşmanlarına, insan ve cin şeytanlarına aldatmak için birbirlerine süslü sözler esinlemelerine izin verdik. Rabbin irade etmiş olsaydı onlar bunu yapamazlardı. Onlara ve uydurmalarını aldırma. Bu ahirete iman etmeyenlerin zihinlerinin bu tür uydurmaları dinlemelerine ve onları kabul, onları kabul etmelerine izin vermek ve böylelikle onların gerçek inançlarını ortaya çıkarmak içindir. Size bu kitabı tamamen detaylı olarak vahyetmişken yasa kaynağı olarak Tanrı'dan başkasını mı arayayım? Kutsal yazı almış olanlar onun gerçek olarak Rabbinden vahyedildiğini bilirler. Hiçbir şüpheye kapılma. Rabbinin kelamı doğruluk ve adalet bakımından tamdır. Hiçbir şey onun kelimelerini yürürlükten kaldıramaz. O işitendir, her şeyi bilendir. Yeryüzündeki insanların çoğunluğuna uyarsanız sizi Tanrı'nın yolundan saptırırlar. Onlar sadece zanna uyarlar. Onlar sadece tahminde bulunurlar. Bu ayetler daha ne diyor? Bana söylesene, buradaki süslü, süslü sözler nedir? Peygamber düşmanları tarafından uydurulan süslü sözler nedir abi? Bana söyle. Hadis ve sünnette ise nedir? Çok basit bir soru.
Kadir abi, şimdi biz iki saatten beri burada canlı yayın yapıyoruz.
Evet.
Bu iki saatin içerisinde yarım saat ayet ya okuduk ya okumadık. Geriye kalan eee, zaman ayetleri tartışmakla geçti.
Evet. Yo, ayeti sen tartışıyorsun abicim.
Bizim
Ben tartışmıyorum. Ayet apaçık söylüyor işte.
tamam ya işte yani tartışıyoruz derken tartışıyoruz derken ayetin doğruluğunu yanlışlığını değil.
Neyi tartışıyorsun?
Bu ayet şu manaya mı geliyor, bu manaya mı geliyor onu konuşuyoruz. Şimdi bizim bunu konuşma hakkımız var da bu ayetleri bize getiren peygamberin, çok net soruyorum, peygamberin konuşma hakkı yok mu? Varsa hadisleri inkar edemeyiz. Yoksa yok deyin bilelim.
Abicim neden hala anlamıyorsun?
Bu kadar basit.
Kur'an diyor ki elçiden bir şeyi işitirsen bir imanlı erkek veya kadının ikinci bir şansı yoktur diyor. Bak çok net konuşuyor. Elçiyi görseydin, elçinin yanında olsaydın, o sana deseydi ki bu böyle olacak, bu senin için bitmişti bu konu. Otomatikman onun dediğini yapmak durumundasın.
Kadir abi, senin okuduğun ayet tamam mı?
Sen
Konuyla alakasız. Bana konuyla alakalı bir ayet oku. Senin okuduğun ayet konuyla alakasız ya.
tamam lütfen. Tamam. Lütfen.
Hiç konuyla uzaktan yakından bir alakası yok.
Tamam.
Allah diyor ki duymadığınız halde duyduk diyenlerden olmayın.
Tamam.
O zaman e, peygamberi ben duymadım. O zaman hadisi inkar dediğim gibi imanın bir cüz'ü olur. Bu, bu manaya gelir. Yani bu
Bu, bu, bu bir açıklama mı oldu şimdi Allah aşkına?
Yok yani sizin açıklama yaptığınız ayeti anladığınız şekliyle alırsak bu manaya gelir. Kur'an tahrif edilmiş olur. Yanlış yani, bu şekilde olmaz ki.
Hayır, hayır. Kur'an korunmuş bir kitaptır. Hadislerin korunduğuna dair hiçbir delil yoktur. Hiçbir şekilde Allah'ın kelamı yoktur.
E ama alakası olmayan bir yerde bir ayet okuyup
Hadislerin peygambere hadislerin peygambere ait olduğuna dair beni ikna et diyorum abicim. Ya çok basit, sen bir din adamısın. Hadislerin peygambere ait olduğuna dair beni ikna edeceksin ama unutma, senin elindeki kutsal yazı zannın küçüğünün bile günah olduğunu söylüyor. Bana zanna girmeden bunu ikna etmen lazım. Böyle bir şey mümkün mü sence? Hem zanna girmeyeceksin hem beni ikna edeceksin. Nasıl olacak bu iş? Yine hadisle mi beni ikna edeceksin? Ben sana soruyorum bak, on yaşında bir çocuğum. Hocam e, bunlar peygambere ait sözler mi? Evet. Nereden biliyoruz hocam? Bak bunu bin üç yüz yıl önce, bin üç yüz elli yıl önce bir tane adam peygamberi görmüş. Bir tane adam da peygamberi göreni görmüş. Bir tanesi de onu göreni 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 görmüş. Bu adamlar çok dürüst adammış. Biz oturduk, düşündük, taşındık. Hatta biz de değil. Bizden önceki bazı insanlar oturdu, düşündü, taşındı.
tamam.
Belli kriterler koydu. Baktılar, düşündüler. Bu adamlar dürüst mü dürüst, yalan söylemiyor mu söylemiyor. Demek ki doğru söylemiştir deyip getirdiler bu cümleyi bizim önümüze koydular. Bu peygambere aittir. Ya abişim Allah aşkına bu şekilde ne kriter olur, ne ortaya gelen. Bir de buna ilim diyorsunuz Allah aşkına ya. Bu bildiğin, yani bak az önce sana bir şey söyledim. Peygamberin sahih hadis diye e, uyduruyorlar. Peygamberin gece hayatını anlatan, eşleriyle ne yaptığını anlatan, saçma sapan kertenkeleyi öldürenler, e, kara köpekler şeytandandır diyen, içinde zayıfı da var, sahihi de var, mütevatiri de var.
Ha, bunlar yüzünden tüm hadisleri mi inkar edelim yani?
Var, var. Problem şu, problem şu.
Onu söylüyorum zaten ben. Onu soruyorum.
Bunlar yüzünden değil. Bak bu benim bu verdiğim örnek, bir saattir konuşuyoruz, bir kere bu örneği verdim. Bu sadece hadislere inananlara, hadislerin içindeki çelişkileri, saçmalıkları, peygambere ve Allah'a olan iftiraları göstermek için benim kullandığım bir şey. Yoksa beni ilgilendirmiyor zaten. Benim umurumda bile değil onlar. Ben onları zaten reddetmek durumundayım. Sen, ben sana çok basit bir soru soruyorum. on yaşında bir çocuğum ve sen bir din adamısın. Allah için, Allah En'am suresi yüz on ikinci ayette biz her peygamberin düşmanlarına, insan ve cin şeytanlarına aldatmak için birbirlerine süslü sözler esinlemelerine izin verdik. Rabbin irade etmiş olsaydı onlar bunu yapamazlardı. Onlara ve uydurmalar, uydurmalarını aldırma diyor. Bana bu ayeti açıkla. Bu nedir? Bu süslü sözler nedir? Peygamber düşmanları tarafından uydurulan bu söz, süslü sözler nedir abi? Hadis ve sünnet değilse nedir bu? Ben çünkü düşünüyorum düşünüyorum. Peygamber e, yani süslü söz, peygamber adına bize gelen süslü söz. Abi bir Kur'an var, bir de hadis ve sünnet var. Başka bir şey yok zaten. Gerisi icma, tefsir, fıkıh, bilmem ne. Bunlar sonraki insanların yaptığı şeyler.
Bana bu ayeti açıkla, de ki bu ayetteki süslü söz şudur.
Zaten za- hani e, bu ayetten yani siz hadisleri inkar etmemiz gerektiği şeyini çıkarıyorsunuz, öyle mi?
Abi ben hiçbir şey çıkarmıyorum. Ben on yaşındayım ya. Bana de ki bu süslü sözler şudur de.
وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ شَيَاطِينَ الْاِنْسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْضٍ. Bu ayeti söylüyorsunuz değil mi? En'am yüz on iki.
En'am yüz on iki, evet.
Ee, Diyanet İşleri Başkanı, e, Diyanet İşleri Başkanlığı e, meali, işte böylece biz her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman kıldık. Bunlar aldatmak için birbirlerine yaldızlı laflar fısıldarlar. Bu mu delil yani?
Abi sen benim hocamsın. Ben on yaşındayım. Sen bana mı soruyorsun? Ben sana soruyorum, sen bana soruyorsun. Ben sana soruyorum.
Ya abi burada e, tamam biz buna şey düşmüyoruz ki, ters düşmüyoruz ki.
Sen hocasın. Bana anlat da bu ne diyor burada?
Yani e, nice e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, se- selleme istinaden yalan yanlış hadisler e, söyleyen e, ve tamamen yani uydurma olan binlerce hadis var.
Çok güzel. Yani buradaki kastedilen öznenin, e, kastedilen noktanın hadis ve sünnet olduğunu kabul ediyoruz değil mi?
Yani bu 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 tüm ya e, yani bu buradan şunu söylüyorum.
Yanlış hadis desinler.
Buradan biz tüm hadisleri inkar edelim manası çıkmaz ki.
Tamam, ben şu an onu tartışmıyorum. Şu an konuştuğumuz şey şu.
Şeytan olan şeytan olan yani cinlerden
Bu, buradaki süslü sözler ne? Süslü sözler ne abi? Kur'an'ı ben sana soruyorum. Sen bir hoca olarak bana de ki bu süslü sözler şudur de. Bak şimdi sen söyle, bir de ben anlatacağım bu süslü, söz, süslü sözlerin ne olduğunu. Göreceğiz gerçeğin ne olduğunu.
bunlar bunlar birbirlerine süslü sözler söylerler diyor. Müminlere süslü sözler söylerler demiyor ki.
Şöyle yapalım istersen abi, bir de ben anlatayım. Şimdi Rabbimiz En'am suresi yüz on ikiden itibaren yüz on yediye kadar bu bir pasaj. Bunun tamamını okumak gerekir.
Tamam.
Mesela e, arkadaşımız dedi ki e, burada işte yalan yanlış uydurulan sözler var.
Tamam.
O kastediliyor dedi. Bu, bunu demesi zaten benim işime yarar. Neden işime yarar? Çünkü bir sonraki ayet, iki sonraki ayet de şunu söylüyor. Allah bu kitabı size tamamen detaylı olarak vahyetmişken Allah'tan başka yasa kaynağı aramayın. Yani e, bir önceki ayette diyor ki biz buna izin verdik. Onların uydurmalarına aldırmayın diyor. Allah'ın kelamı doğruluk ve adalet bakımından tamdır diyor. Yeryüzündekilerin çoğunluğuna uyarsanız sizi Allah'ın yolundan saptırırlar diyor.
Ya bu apaçık ya. Apaçık Kur'an bağırıyor resmen. Diyor ki peygamber düşmanları tarafından bunlar uydurulmuştur. Bu uydurmalara aldırmayın. Allah'ın kelamı tamdır, eksiksizdir. Ee, gidip zanna uymayın. İnsanlara gider uyarsanız bu insanların çoğunluğu e, sizi Allah'ın yolundan saptırır. Onlar sadece zanna uyuyorlar.
Abi o zaman biz niye konuşuyoruz burada şu an?
Onlar sadece zanna uyuyorlar.
Niye konuşuyoruz biz burada şu an? Susalım.
Ben konuşuyorum.
Ondan sonra herkes hayır hayır bir şey, merak eden biri olursa e, yani sadece al açsın kendi kendine e, Kur'an'ı okusun.
Sen bana mı cevap verin? Ben anlamadım ki.
Çünkü biz ben, ben diyorum ki biz niye şu an burada konuşuyoruz? Kur'an tam biz de biz de Kur'an'ı ikimiz ikimiz Kur'an'ı konuşuyoruz şu an.
Tam ben konuşuyorum.
Konuşmamıza gerek yok ki.